Baba belki gider.
Kızım sen nereye gittin ya?
Ben belkiyim, sen de gel belki.
Geliyorum. Hayır baba, kurtar beni.
Belki. Belki gideyim baba.
Kızım biz nereye geldik?
Bilmiyorum. Aşkı.
Ne?
Aşkı.
Kızım ben geberdim, sen kötü olacaksın hala.
Evet ben gebermedim.
Kızım ben gidiyorum hadi.
Hadi boş. Boş bisikleti kaçıracağım.
Kızım bir şey söyleyeyim mi? Kızım bir şey söyleyeyim mi?
Ostuyukçu. Ostuyukçu gerizekalı.
Aa kızım düşüyorum. Kızım gel benimle. Kızım benimle gel.
Çikolata. Çikolata.
Sana çikolata falan yok. Ben kurtarmıyorum.
Kurtarıcıydım ben de öldüm.
İyi lan, seni de kendimi de gebertmem, oldu mu?
Ne olacak?
Sana niye bir şey olmuyor kızım?
Ne olacak?
Ben gidiyorum, bir daha benim yanıma gelme.
Sen ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Ben arkaya gidiyorum düğmeye basmaya. Geri nasıl öne geleceğim?
Bilmiyorum.
Kaldım ben. Hadi sen sür bari.
Ay sen sor.
Ya niye? Oldu mu şimdi?
Ben dostuyum. Ben dostuyum. Ostikçi.
Ya sen niye benimle aynı şeyi yapıyorsun çocuğum?
Sana ne babuşko? Hiyo, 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 hiyo.
Hiyo, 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 hiyo. Elimi kırdım.
Hiyo desin, desene.
Aa burayı tutuyorum.
Hiyo desene bir. Hiyo.
Hilyo, hilyo. Dur. Dur boşu tutayım mı? Bak bak boşu tutacağım. Bak boşu tutuyorum.
Piknik yapıyor.
Ne pikniği ya, telefona girdin. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya biz kızım nasıl düzeleceğiz ya? Bari böyle ki. <coughs> Kızım ben buraya yapıştım, gidemiyorum. Kızım. Kızım ben buraya yapıştım, ters döndüm, bir şey oluyor bana.
Ben de.
Kızım beni kurtar. Ben neyi tutuyorum? Boşu tutuyorum.
Aşkım yapma. Tatlışım.
Ah kızım niye üstüme atladın?
Aşkı toşko.
Sana tekme koyarım.
Ben de sana.
Al bakayım. Al. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Like atın, abone atın. Abone atın diyorum. Abone olun, bildirimleri açın, like atın. Her şey olun, hadi bay bay.